Evet, herkese merhabalar. Yine ben ve sevgili babam Sadık Akın yarınki Pazar Adana programını yorumlayacağız beraber. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk Fırat.
Nasılsın?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
İyiyiz. Diyarbakır'da da yarış heyecanı devam ediyor tabii, ancak geç oldu zaten, 22.35 geçiyor. Hızlıca tahminlere başlayalım mı?
Evet.
Tabii başlamadan önce Adana'da çok yağmur var. Yani pist bayağı bir çamura dönüştü.
Evet. Ha,
Sence bunlar yarışa nasıl etki eder? Baba, sürpriz sonuçlara mı yol açar yoksa yine safkanlar
yol açabilir tabii. Tabii yol açabilir. Bugün mesela oldu yani.
Evet, bugün cazip safkanlar ön plana çıktı. Evet baba, istersen ben direkt programı açayım, Adana programını. Şöyle. Evet, yarın 8 koşulu bir program var. Boş koşuları da değerlendirelim baba. Çünkü dörtlü ganyan oynayanlar ve diğer bahis yönlerinden takip edenler vardır.
Evet.
İlk koşuya çalıştıysan sen de söyle, beraber anlatalım. Ben çünkü çalıştım.
Ben ikinci koşuya çalıştım.
Evet, tamam, ben o zaman ilk koşudaki yorumumu yapayım. Maiden dişi 2 yaş İngilizler 1400 kum. Bu koşuda 3 nolu Good Evening koçu dörtlük oynayanlar için banko olarak önereceğim. Çünkü bayağı uygun gruba düşmüş bu safkan ve yine yaptığı çalışmalarla form durumunu koruyor. Son yarışında da yapmış olduğu üçüncülükte Kabakum'da da gideceğini gösterdi. Hatta yarın pist bu yağmurlar nedeniyle biraz da çime yatkın olan safkanların şanslı olmasını arttıracak. Good Evening Coach birinci koşuda benim bankom olacak. Evet baba, günün ikinci koşusu şartlı 5-4 yaşlı Araplar 1400 kum. Bu koşuya yorumun nedir?
Ben burada 7 numara Taştepe banko olarak tutuyorum. Neden de söyleyeyim. Son yarışlarda sert rakiplerin yanında koştu Taştepe. Hem bu sefer ideal mesafesinde. Benim Taştepe bankom.
Evet, Sadık Akın ikinci koşuda Yedili Plase'nin başlangıç ayağında Yedili Plase oynayanlar için ve Dörtlü Ganyan oynayanlar için 7 nolu Taştepe banko yazabilirler önerisi geldi. Tabii 7 nolu Taştepe uygun gruba düşmüş ancak bir türlü safkan yani beklenen yarışı yapamıyor. Son yarışında da yani gizli kurnazlarda bankoydu bu safkan ancak beklenen sprinti yapamıyor zaman zaman. Tabii ben ikili oynayanlar için rakip hani 2 nolu Rıza Bey önde boş kalabilirse daha sonrasında son yarışında etkisiz kalan 1 nolu Mujitay daha sonrasında 4 nolu Çağgür'ü arkasına alabilirler diyeceğim. Ancak ikili de çok para vermeyecek gibi. Evet. Günün 3. koşusu Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı Maiden dişi 2 yaş İngilizler 1400 kum. Altının başlangıç ayağına ne dersin baba?
10 numara The Pusient benim favorim. Rakip 8 Senza Fiato. Daha sonra 7 Rose of Solids ve 9 Teknergiz diyeceğim. 10 numara The Patient favorim. Rakip 8, 7 ve 9.
Evet, Sadık Akın'ın günün ilk ayağındaki sıralaması bu şekildeydi. Benim de sıralama gelirsek yani 10 nolu The Peasant'ı banko olarak önereceğim. Çünkü Safkan yapmış olduğu yarışlarla kendini gösterdi zaten. Ancak son yarışı tamamen bende hayal kırıklığıydı bu ismin. Yani o günde çok favoriydi. O gün içinde banko olarak önermiştim. Ancak o kadar maiden erkek gruplarında güzel yarışlar yaparken son yarışında dişilere ait uygun grupta bir varlık gösteremedi. Ben o gün için bir sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Yani idman pistteki görüntüsü de gayet güzeldi. Ve yarışa baktığımızda çok süratli bir yarış da olacak. 9 nolu Teknergis, 8 nolu Senza Fiato, hatta zaman zaman 7 nolu Rose of Solid. Yani mükemmel bir tempoda gidecek yarışta. Sonlarda etkili ataklarıyla 10 nolu The Precinct Maiden'a veda edecektir diyorum. Benim dimdirek bankom alacak günün ilk ayağında. Evet, dördüncü koşu altılı ganyan ikinci ayağı şartlı 5 dişi 3 yaşlı Araplar 1400 kum. Bu koşuya ne dersin baba?
Ya bu yarışta şimdi öyle bir şey ki hem çok yağmur yağdı. Kilo farkları da var. Kilo farkları çok önem taşıyor dişi yarışlarda. Yine de benim 2 Torun Kallas favorim. Rakip 4 Tumbul Nazlı, 5 Göl Alem, 7 Siyah Ateş, 6 Nirengi, 10 Uğur Becem, hatta son başarılı yarışı ile bir Öznilay bile yazılır.
2, 4, 5, 7, 6, 10 ve 1 diyeceğim ayırmadan.
Evet. 2, 4, 5, 7, 6, 10 ve 1 sıralamasıyla Sadık Akın günün ikinci ayağını geçti. Benim de sıralama gelirsek yani zor bir koşu olacak. Çünkü pist koşulları zor olacak ve birbirine biraz denk isimler yarışa iştirak ediyor. Yani bu nedenle ben de birçok safkana yer verdim. Tabii önceliğim 4 nolu Tumbul Nazlı olacak. Yani bu safkan çok seri bir isim. Son yarışında etkisiz kaldı. Ancak yarın temposuna ayak uydurabilecek öyle sert, süratli bir isim yok. O yüzden bir kulvar çekmiş ve direkt startla beraber liderliği alıp beyaz bayrak ayna yapmaya gidecektir ve bana göre çok şanslı, benim favorim. Daha sonrasında ilk ciddi rakibi, yani yapmış olduğu yarışlarla kendini ispatlayan 2 nolu Torun Kallas. Daha sonrasında 6 Nirengi aslında bana göre kaba kumu eksik, tam bir çim at, ancak yarınki yağmurdan dolayı Nirengi'ye bu yağmur yarayabilir ve Nirengi de sonlarda etkili gelebilir. Daha sonrasında bir nolu Özinay son yarışında çok iyi bir performans sergilemişti. Daha sonra 7 nolu Siyah Ateş istikrar yarışları var. Sonrasında 10 nolu Uğur Böceğim, yani Maiden'dan yeni çıktı. Tabii güçlü rakiplerle start almadı ancak yarın hem uygun kilo hem de Tanışık gibi bir isimle kardeş hem uygun kilosuyla hem bu pistte şansı olacaktır. Son olarak da 5 nolu Göl Alem, yani bu safkan da bana göre çimci ancak pist koşularından dolayı Göl Alem'e de şans vereceğim. Sıralamam 4, 2, 6, 1, 7, 10 ve 5 olacak günün ikinci ayağında. Evet, günün üçüncü ayağı handikap 22, 3 yukarı İngilizler 1300 kum. Bu koşuda düşüncelerin nelerdir baba?
Şimdi hem kilo farkları var gene bu yarışta. Yarış bir sefer süratli gidecek. Hikaye, Espinoza, Demirataş, Gosket. Ben ideal mesafesinde 4 Minden Life'ı tek yazacağım bu yarış. Hem 56 kilo. Adana pistini de çok seviyor. 4 Minden Life benim bankom.
Evet, 4 nolu Minent Life gidişattan dolayı ve uygun kilosuyla Sadık Akın'dan banko olarak geldi. Benim de yorumuma gelirsek 4 nolu Minent Life'ı ben alternatif banko olarak önereceğim. Yani yarınki kurgum aslında biraz misliye yönelik olacak. Çünkü çok alternatif bankom ve direkt bankom var. Azatlı geçerek güzel bir misli şablonda oluşturabiliriz. 4 nolu Minent Life bağımın dediği gibi süratli bir yarış olacak. 6 nolu Ghost Cat, 5 nolu Demir Ataş Hatta viraja yakın pres yapacak olan 1 nolu Espinoza ile 2 nolu Hikayenin de yarışa mutlaka tempoyu arttırmalarına yardım edecektir diye düşünüyorum. Hem müthiş süratte 4 nolu Minute Life normal yarışını yaparsa kazanmaya çok yakın. Benim alternatif bankom olacak. Ancak eksik koşması halinde yani diğer senaryolarda 1 nolu Espinoza yani güçlü bir isim, ağır kilo ancak öndeki safkanları atlayıp yine devam edebilen bir isim. O yüzden ilk rakip 1 nolu Espinoza diyeceğim. Ve son olarak her ne kadar süratli gidecek olsa da yarışlar gören 6 nolu Ghostcat, yani olur da ters bir senaryoyla karşılaşırsak, çünkü 5 nolu Demir Ataş startı çok iyi almıyor. Her ne kadar ısrarcı olacak olsa da Ghostcat iyi çıkıp Demir Ataş'a numara vermeyebilir ve Espinoza da Minute Life rakip görerek Ghostcat'i çok boşlarlarsa tehlike yaratabilir diyeceğim. Sıralamam 4 Minute Life alternatif banko, rakip 1 Espinoza ve 6 Ghostcat olacak. Evet baba, günün 6. koşusu Altılı Ganyan'ın 4. ayağı. Kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizler 1400 kum. Bu koşuya ne diyeceksin?
Evet, Adana Barosu koşusu. Ben Selanik Aslan'ı küçük kuponlara tek diyeceğim. Son yarışı grup 1 koştu. Tek ciddi rakip ise yani önde boş kalırsa Poyri Adana pistini seviyor. 3 küçük kuponlara tek önde boş kalırsa Poyri en ciddi rakibi olacaktır.
Evet, Sadık Akın'ın bu koşudaki sıralaması 3 nolu Selanik Aslanı alternatif banko, rakip olarak 2 nolu Poyri dedi. Evet, benim de sıralama gelirsek hem aslında iki ata şans veriyorum ancak bağıma göre ters bir kurgum olacak. 2 nolu Poyri benim alternatif bankom olacak. Çünkü baktığımızda temposuna ayak uydurabilecek bir isim yok. Ve son yarışlarda da yavaş yavaş toparlandı bu safkan. 50 günlük arası var ancak gayet güzel ve fit durumda görünüyor. Yarın bir startla çıktığı gibi bitirmeye çok yakın, benim alternatif bankom olacak. Rakip olarak temposu düşmesi halinde 3 nolu Selanik Aslan'ı görüyorum ben de. 2 alternatif banko, rakip 3 olarak geçeceğim ben. Evet, günün 7. koşusu Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler. Bu koşudaki yorumun nedir baba?
Son yarış çok başarılı olan bir nolu Doktor Yasemin başta önereceğim isim. Rakip 8 Kozmedans Kaya. Bu at çok yaktı bizi. Vazgeçmeyeceğim bu yarın içinde. 1, 8 daha sonra 10 numara geniş kuponlara yer verilmeli diyorum.
Evet, Sağlık Hakkı'nın sıralaması da bu şekildeydi günün 5. ayağında. Benim de sıralama gelirsek istikrarlı yarışlarla 10 nolu Somebody Stop Me. Yani çünkü yarış oldukça süratli gidecek. Zaten 8 nolu Cosmodem Yanskaya son yarışında Somebody Stop Me'yi geçti. O gün için ilginç bir yarış yapmıştı Cosmodem Yanskaya. Ancak ben istikrarını ve formunu koruduğunu düşünüyorum. 10 nolu Somebody Stop Me'ye ilk şansı vereceğim. Daha sonrasında ilginç yarış yaptı dediğim 8 nolu Cosmodem Yanskaya yine o yarışı yapabilirse şanslı olacaktır. Daha sonrasında kumda yapmış olduğu ikincilikle kendini gösteren 1 nolu Doktor Yasemin. Bu üç isim yeterli derim, 10, 8 ve 1. Ancak geniş şablonda her ne kadar yakınlara koşacak olsa da kalite isim 7 nolu Kızım Mercan'ı önereceğim. Sıralamam 18, 1. Geniş şablonda ise 7 olacak. Evet baba, günün son koşusu handikap 14, 4 yaşlı Araplar 1900 kum kapanış nasıl olur?
Vasat safkanların bir araya geldiği bir yarış, çok zor bir yarış. Ama ben 5 atı ayırdım bu yarışta. Bunlar 9 Hüküman starttan iyi çıkarsa bir hayli şansı olacaktır. Rakibi 11 Orhon, 7 Miri Alem son yarışı gayet iyi. 2 Ekürlerden Özar'ın. Daha sonra 3 Soysalan diyeceğim. 9, 11, 7, 2 ve 3. Bu 5 safkanı ama bir sürpriz at gözüme takılıyor.
Evet,
Son yarışını ne kadar çimde de kazansa 8 baş dağlıyı da dikkat diyorum.
Evet, Sağlık Hakkı'nın kapanış ayındaki sıralaması bu şekildeydi. Benim de sıralama gelirsek küçük şablonda 4 at önereceğim. Ancak geniş şablonda hepsi olarak geçeceğim. Çünkü geniş şablonum hesaplayınca 336 lira tutuyor. Küçük şablonum da gayet küçük oluyor. Sıralama gelirsek 3 nolu Soysalan'la başlayacağım. Bu safkan dış start, tercihli start çekmiş ve en dış starttan doldurup direkt numarayı almaya gelecek. Yani 12 nolu Faryalı bir zaman zaman ön tarafa gidiyor. Ancak Soysalan'ın temposuna ayak uyduracağını düşünmüyorum. Yani önceki yarışlarından hatırlarsak Soysalan önde tempoyu kurup çok güzel yarışlar yapmıştı. Benim favorim olacak 3 nolu Soysalan. Daha sonrasında Ekürler'den 2 nolu Özar'ın ağır kilo olmasına rağmen uygun grup. Daha sonrasında 11 nolu Orhun zaman zaman kendini gösteriyor uygun kilosuyla. O da şanslı olacaktır. Ve 9 nolu Hükman, ya bu isim de zaman zaman etkili yarışlar yapıyor. Bana göre bu 4 at küçük ve misli kuponlar için yeterli olacaktır. 3, 2, 11 ve 9. Ancak geniş şablonda dediğim gibi kapatılması taraftarıyım. Sıralama gelirsek 7 nolu Miralem, 8 Başdağlı, 4 Uçan Kafkaslı, 5 Gökkara, 6 Fauskaya ve 10 Dedi yazarak geniş şablonda son koşunun hepsinin yazılmasını isterim. Sıralama özetle 3, 2, 11, 9 küçük kuponlar için yeterli. Geniş şablonda 7, 8, 4, 5, 6 ve 10 şeklinde olacak. Evet baba, Adana 8 koşulu bir programdı. Biraz hızlı geçtik ancak yine de <laughs> yorumlarımızı yaptık ayrıntılı bir şekilde. Son olarak bir yorumlara bakarım. 15 dakika olduğu için daha aslında izleyenler de gelmedi.
Evet.
Kavas Aydın selam, emeğinize sağlık demiş. Teşekkürler Kavas Bey. Alt yazıyı da geçmedik buradan. Evet, sıralamamız, yorumlarımız bu şekildeydi. Yarınki Adana tahminlerinde. Yarın da İzmir'i Gökhan Yalçınkaya siteden paylaşacak. Evet baba, son olarak diyeceklerin nelerdir?
Zaten Gökhan'ın bugün birinci Adana şablonu tuttu.
Evet, hatta onu da göstereyim.
Bir de 5'te kaldı.
Şu sitemizi açalım. Evet. Gökhan abinin Adana şablonu bu şekildeydi. Aslında ikinci altılıda da Bükeş gibi çok güzel bir bankosu vardı. Ancak galiba 5'te kaldı ikinci altılı. Ancak birinci altılı iki misli tuttu. 6. ayakta 9 ve İhsan Ateşi ile beraber bulanlar iki misli bulmuş oldu ve güzel bir ikramiye elde etmiş oldular. Bugünkü İstanbul tahminlerimize de bir bakalım baba, nasıl verdik şu İstanbul'u. Aslında son anda bir karar değiştirdim. Fış fışı mı banko yapayım direkt Time to Shine'ı mı? Gittim ben de fış fışı değil de Time to Shine'ı tercih ettim.
Evet.
Yoksa Edgar'ı yazacaktım. Yine Dime'dan güzel bir tevzi kaçırmış oldum. Yani bu şekildeydi geniş şablonum. Küçük şablonum da bu şekildeydi. Ancak Edgar'dan yatmış olduk. Baba senin de şablon Iwo Jima'dan gitti yanlış hatırlamıyorsam, doğru mu?
Hem küçük kuponu da iki teklen yazdım. Fışfış'tan ikisini tek yazdım. İkinci ayak, üçüncü ayak.
Evet. Yani Iwo Jima'da ikinci kaldı maalesef. Iwo Jima gelse hem AGF'nin daha alt sırasındaydı kazanan isimden, hem daha küçük şablon bile tutuyormuş 80 liraya.
Evet. Evet.
Yani bu şekilde de İstanbul tahmini bağımında 5'te kaldı. Evet baba, son olarak var mı diyeceğin?
Adana'da çok yağmur halen devam ediyor. Yani Yarın için de hava durumu yağmurlu gösteriyor. Sürpriz sonuçlara gebe bir program. Onun için yarışseverlerin dikkatlice yarın oynamalarını tavsiye ediyorum. Yarın için yarışseverlere bol şanslar diliyorum. İyi akşamlar.
Evet. Yağışlar devam etti. Yarın da yağışlar devam edecek görünüyor hava durumunda. Bu piste göre, bu hava koşullarına göre yorumlarınızı yapın dedi Sadık Akın. Ben de bu tavsiyeyi öneriyorum. Son olarak Erco amcama selamlar demiş.
Teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Bizim Ercan. Ona da selamlar.
Evet. Evet. İdris gelmedi bugün.
O zaman
İdris bizi izlemedi herhalde bugün.
vallahi bilmiyorum. Bugün pek izleyicimiz aslında yine fena olmayan bir izleyicimiz var ancak yorumlar ve beğeniler pek gelmedi.
Evet. Yarışlar devam ettiği için Diyarbakır biraz
Galiba işler falan var. Aynen, Diyarbakır yarışları devam ediyor. Altılısı devam edenler umarım kazanç sağlarlar. Evet baba, biz bugünlük de bizden bu kadar.
daha.
Yarına herkese bol şanslar. İyi geceler diliyoruz.